Hocam.
Selam, hoş gelmişsiniz.
Ee, bugün size bir iki soru inşallah yönelteceğiz.
Bize bildiğim, bildiğimse cevaplarım, bilmedimse ertelerim.
Evet hocam, inşallah çok zor değil sorularımız.
İnşallah.
Hocam ilk sorumuz, biz e, niye Müslümanız? Ailemiz Müslüman olduğu için mi Müslümanız? Yoksa gerçekten araştırıp e, doğru yolu bulduğumuza inandığımız için Müslümanız? Genel olarak Türkiye için.
Türkiye bak iki tür Müslümanlık var. Taklidi Müslümanlık, ezber Müslümanlık, bir de tahkiki anlayarak Müslümanlık. Türkiye'de genelde taklidi Müslümanlıktır genelde. İstisnayı anlayarak gidiyoruz yani. Maalesef öyle. O yüzden de e, yanlış yapıyoruz. Çünkü şu var, şimdi siz, siz bir iş için bir yere gittiğiniz zaman e, patronla sözleşme yapmadan işe başlarsanız ne olur? İş resmiyete dökülmez. Resmiyete dökülmeyen iş de gayri resmi olur. Gayri resmi iş de sıkıntı verir. O yüzden de biz Allah'ı tanımadan, bilmeden ibadet ediyoruz. Aslında Allah ve Yüce Allah Azze ve Celle ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam iyi tanımadan direktmen ibadet edilmez. Çünkü sözleşme imzalamadan ibadet edilmez. Biz Allah'ı da tanımıyoruz, bilmiyoruz. Taklidi iman, taklidi iman sıkıntı verir. Taklitçiliği öven hiçbir alim yok. Hatta İmam-ı Zamahşeri taklitçilik haramdır diyor. Çünkü taklitçilik Yüce Allah'ın vermiş olduğu yeteneğin üçte ikisini öldürmek, katletmek demektir. Neden? Taklitçilik sıkıntıysa biyolojik olarak açıklayacağım. Bakın, bütün insanların parmak izi farklıdır. Dil izi farklı. Bütün insanların D N A'sı yüzde doksan dokuz aynı, yüzde bir farklıdır. Eşitliği her tarafta sağlamaya kalkarsan adaletsizlik çıkar ortaya. Yüce Allah Kur'an'da ne diyor? Bakara iki yüz seksen altıncı ayet. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Hiçbir kuluma kaldıramayacağı yükü yüklemem demek ki herkesi aynı yaratmamış, farklı yaratmış. Kimi Mazda, kimi Peugeot, kimi Mercedes, herkesi farklı yaratmış. Hiçbir kuluna da aynı şekilde imtihan etmez. O yüzden eşitliği her tarafta sağlamaya kalkarsak ne olur? Adaletsizlik çıkar ortaya. Taklitçilik hastalıktır. Yüce Allah Kur'an'da Azze ve Celle Hazreti Muhammed'i taklit edin demiyor. Ali İmran e, yirmi bir. Şey, Ahzab yirmi bir pardon. Örnek alın, örnek. Model ölçü alın. Ahzab otuz altıda Hazreti Muhammed'den gelen, Yüce Allah'tan gelen emir ve yasaklara uyunuz. Bakın Kur'an'a bakın. Kur'an-ı Azimuşşan önce Allah kendi tanıtıyor Mekke'de. Hazreti Muhammed'i tanıtıyor. Sonra ne yapıyor? Sonra edep, terbiye, ahlak, aklın, dinin korunması hakkında temel teşkil edecek ayetler sunuyor. Sonra Medine'de helallar, haramlar, ceza hukuku iniyor. Bak Kur'an'ın üslubu müthiştir. O yüzden e, ilahi mesajı güzel anlamak için benim önermiş olduğum kitapları okuyan Kur'an'ı çok kısa sürede güzel anlayabilir. Tam anlamasa bile gücüne göre anlayabilir. Yani on üzeri beş altı da sınıfa geç, geçebilir. Hazreti Ömer'in bir sözü var. Diyor e, cahiliye dönemi bilmeyen, Mekke ile Medine döneminin koşullarını bilmeyen Kur'an'ı okusa bile anlayamaz.
Hazreti Ömer diyor ki inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız yanlış şeyleri din zannedersiniz. Bugün bu Hazreti Ömer'in bu iki çift sözü üzerindeyiz maalesef. Hastalıktır, sıkıntıdır. Kişi Müslümandır, Müslüman olduğunu bilmiyor. Niçin ibadet edileceğini bilmiyor. Allah Kur'an'da kırk dokuz yerde doğrudan akılla alakalı ayetler var. Türevleri de bin tane yakın ayet var. Allah hatta Yunus yüzde diyor ki aklını kullanmayan milletin başına pislik yağdırırım. Duygu akıllı aşmayacak, yani akla bağlanacak. Akıl da vahyi Kur'an'ı aşamaz, akıl sınırlıdır. Kur'an'ın gücü sınırsızdır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki en asgari şirk günahından sakınacaksınız. İkincisi büyük günahdan sakının, geri yaptıklarınız size ek puan getirecek. Biz dini anlamadan bu dine girdik. Yüce patronu e, tanımadan bilmeden ona ibadet ediyoruz. Bu yanlış bir üsluptur. Allah'ın ilk emri namaz değildir. Önce Allah'ı tanıyacağız, bileceğiz. Sonra işe koyulacağız. Allah ne diyor? Şirk koşarsanız, ilahlığıma, Rablığıma, hakimiyetime, otoriteme, egemenliğime, kırmızı çizgilerime, dokunulmazlığıma, mahremime, harem şeylerime el sürerseniz sizinle yaptığım iş fesholunur. Mutlak mutlak kesin hükümsüzlük, yokluk. Hukukta bile bir tabir var. Otomatik fesholunur. Önce Allah'ı bir tanıyacaksın, sonra namaz kılacaksın. İslam'ın ilk emri namaz değildir. Allah'ı tanımak bilmektir. Sonra namaz kılıyorsun. Çünkü tanımadan bilmeden Allah'ı nasıl memnun edebilirsin? Nasıl namaz kılabilirsin? Bu da yanlıştır. Çünkü Kur'an taklidi söylemiyor, tahkiki diyor. Müddessir suresinde diyor, tertil, Kur'an'ı anlayarak okuyun. Önce Mekki sureler, sonra Medeni sureler. Benim önermiş olduğum dokuz kitaplar zaten YouTube'da videolarımda var. Bunları okuyan inşallah güzel anlayabilir. Teşekkür ediyoruz. Selamete kalın.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Hayırlı günler, memnun kaldım.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.